Peki gelelim şu noktaya. Ya velayeti kabul etmeyen tonlarca Müslüman var. Bugün genel olarak ehli sünnet olarak tabir edilen bir grup var. Öncelikle şurada bir duralım. Velayet delilleri sunulduğu takdirde kabul görmezse, yani bir insana delilleri sunarsın ve buna rağmen kabul etmezse, hüccet onun üzerine tamamlanmazsa o insana velayeti kabul etmemiş diyemeyiz. Veya tam tabiriyle Allah o konuda imtihan etmeden onu onunla mükellef kılmıyor. Yani bugün Ali Aleyhisselam'ın velayeti, yani Hazreti Peygamber'in velayeti ne kadar doğru bir şekilde tabir edildi, ne kadar doğru bir şekilde dünyanın her yerinde bütün insanlığa net ve apaçık ak bir şekilde gösterilebildi ki bunun karşılığında buna inanmayan insanların boş bir din yaşadığını iddia etmiş olalım. Olay hüccet üzere, hüccet tamamlanmadı. Yani Hz. Ali'nin velayetini kabul etmeyen insanlar iyi oldukları takdirde, kendilerini temiz tuttukları takdirde tabii ki de Müslümandırlar. İyilik üzere yaşadıkları takdirde tabii ki de Müslümandırlar. Bu soruyu İmam Cafer Sadık'a sormuşlar, aynı şeyi söylemiş. Kur'an'a tabi oldukları takdirde tabii ki Müslümandırlar. Ve Allah onlara yardım eder, ediyor. Çünkü mevzu Yüce Allah'a ulaşabildiğin kanalları iyi değerlendirmekte saklı. Bu kanalların farkında olup hepsini değerlendirebilen tabii ki de en üst makamdadır. Ama adam farkında değil, ona hüccet ulaşmamış. Çevresi, toplumu, ilmi, o ilim ona ulaştırılmamış. Elindeki tek ilim var. Ya ben içimden işte Allah'ı seviyorum, bana Kur'an getirilmiş, namazımı kılmam lazım, orucumu tutmam lazım, temel desturlar var. İyilik yapmam lazım, kötülükten uzak durmam, iftira atmaktan uzak durmam, haram yememem lazım. Bu desturlar var. Ya adam buna uymaya çalışıyor. Sen bu adamı cehenneme gidecek diyemezsin. Hazreti Ali'nin velayetine inanmıyor diye cehenneme gidecek diyemezsin. Ona onun diliyle, ona onun anlayacağı şekilde göstermemişsin ki. Ben burada konuşuyorum. Bu bile bir hüccet tamamlamak olmayabilir. Yani bu olay tamamen Allah'la kul arasındadır. Hiç kimse çıkıp ehl-i sünnet şöyledir böyledir diyemez. Alevilik itikadında da Şia'nın itikadında böyle bir şey yoktur. Yani Hazreti Ali'nin velayetine inanmış olan insanların itikadında, fıkhi temelinde de böyle bir şey olmadığını görüyoruz. Her ne kadar onlara öyle iftiralar atsalar da. Yüce Allah buyuruyor ki biz isteseydik bütün insanoğlu kendimize iman ettirir. Maharet bu değil, maharet imtihandan geçmek. Dünyaya geliş amacımız bu. Düşünmek. Bize bir düşünme yetisi verilmiş. Onu kullanmamız için arazinin imtihanlı olması lazım. İkisi birbirini tamamlıyor. Oradan geçmek için bunu kullanacaksın. Elinde olmayan bir şeyi kullanmanı kimse beklemiyor senden. Elinde olanı kullanacaksın. Düşüneceksin. Sorgulayacaksın. Ya annem babam böyle öğretmiş bana. Camideki imam böyle öğretmiş. Bunlar delil değil.
Bunlar delil değil. Kur'an'ın ayetinin yanında onlar delil değil. Samimi bir teslimiyet araştırmaya yöneltmeli seni. Allah'a samimiyetle teslimsen araştırmaya yönelmelisin. Hiç kimse senden profesör olmanı beklemiyor. Ancak bu konuyu azar azar, kalben bir arayış meşguliyetinde olduğunu kendini itiraf etmen lazım. Her insan bu arayıştadır. Bunu itiraf etmen lazım. Bir zahmet göstermene gerek yok. Zaten bu sevgiyle başlayan bir iş. Kendi kendine bunu itiraf etmen lazım. Benim kağıdım beyaz değil. Bendeki renk bembeyaz değil. Velayet daha beyazmış. Kimse çıkıp Sünni olma, Şii olma, Alevi ol, şu ol, bu ol. Mevzu bu mevzu değil. Bu mevzu daha öte bir mevzu. Evet, velayete inananları Şii diyorlar, Alevi diyorlar. İnanmayanları Sünni diyorlar. Bu sosyolojik sınıflandırma da artık çok bir anlam kazanmıyor. Görüşlerin bittiği bir çağdayız. Bu dünyada daha bu mezhep tartışmalarının temeli gitmiş. Mezhep tartışmalarının mantığı kalmamış. Biz burada mezhep tartışması yapmıyoruz. Biz burada mezhepler ötesi bir mevzuyu açıkça izah ediyoruz. Bak, birleştirici nokta, Ehlibeyt, Velayet. Bir mezhep tanımı içine girmeksizin ona tutunabilirsin. Bu yüzden velayetin olduğu yerde insanların içindeki en gizli hisler ortaya çıkar. Şeytani hisler varsa aşikar eder. Güzellik varsa onu aşikar eder. Teslim olur. Ne insanlar var velayet der. Velayet, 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 Ali, Ali, Ali der. Ama tanımaz. Tanıyorum der. Ne insanlar da var Hazreti Ali'nin velayetini bilmez. Hazreti Peygamber'in ilan ettiği son hutbeyi Gadir Hum'u bilmez. Hazreti Peygamber'i dahi belki bilmez. Ancak kalbi onlara aittir. Kısacası velayetin olmadığı din, İslami disiplin ne yazık ki düşünmenin kötü görüldüğü bir yerdir. Velayetin olduğu yerde fıtrata en uygun olan düşünme ve mantık olayının, mantık yürütme olayının aşikar olduğu yerdir. Velayet bu ayrımı yapıyor. Hakkımızda hayırlısı olması dileğiyle artık mevzuların mezheplerin ötesinde olduğunun kaidesine, anlamına hakim olmamız dileğiyle mevzuların Alevi, Sünni, Şii tanımlarından çıkartıp artık bir adım daha öte, yani bir adım daha köke inmemiz gerektiğine, her türlü tanımlandırmanın yanlış olduğu, manipülasyonların ve hizipçiliğin ve ötekileştirmenin son sürat ilerlediği bir dönemde Filistin'de Aksa Tufanı operasyonu başladı mesela. Hemen konu gündeme geldi. İran'ın verdiği yardım kadar hiç kimse Hamas'a yardım etmedi. Hiç kimse İslami Cihad'a yardım etmedi. Her yerde bu konuşuluyor. Hemen bazı gruplar, bazı gençler ne yazık ki bazı yanlış davranış sergileyen, biraz da cehalet sergileyen insanlar çıkıp hemen Şia'yı sövmeye başlıyorlar. İşte falanca kötü işi yapan Şia'ydı, falanca kötü işi yapan Şia'ydı. Şia geldi geleli böyledir. Onlara göre de biz çıkacağız. Diyeceğiz ki Sünni de böyle kötüdür. Onların dünyası böyle. Böyle küçücük bir dünya. O küçücük dünyada zannediyorlar ki biz de çıkacağız, Sünni'ye saydıracağız. Mevzu bunun çok daha ötesinde arkadaşlar. Mevzu çok büyük.
Çok öte. Mahalle kavgasına çevirmeyin bu dini. Mahalle kavgasına çevirmeyin. İran yardım etmiş. Şii Sünni fark etmez, Allah razı olsun de geç. Eski İran Şahı Pehlevi Şiaydı. Suudi Arabistan kralı gidip elini öpüyordu. O da Şiaydı. Ona da küfret. Mevzu Amerikancı olup olmamak. Mevzu emperyalist olup olmamak. Mevzu itaat edip etmemek. Mevzu batıya karşı direnip direnmemek. Mevzu budur. Ve İslam'ın temel dayanağına işaret eden mevzu da budur. Evet, İran'da velayet düşüncesi yayılmış. Evet, İran'da velayet düşüncesi hakim. Anadolu'da da böyleydi bu. Anadolu 12 imamı çok iyi tanıyan bir geçmişe sahiptir. Anadolu Aleviliğiyle ünlü bir topluluktur. Geçmişi Alevilikle yoğrulmuş bir topluluktur. Velayetle yoğrulmuştur. 12 imamın Ehlibeyt mektebinin sevgisiyle yoğrulmuştur. Sen niye kendini bundan ayrı görüyorsun? Sen niye olabildiğince sen Şiisin ben Sünniyim? Bu kadar. Yapma. Yapma. Sosyal medyada dönüyor ya, yazık kafana. Yazık kafana. Bunu bilinçli olarak yapma. Bilmeyerek yapıyorsan, bilerek veya bilmeyerek yapan herkes tamamen düşmana hizmet ediyor. Biz de burada işin özüne dönmeye çalıştık. Özüne hitap etmeye çalıştık.